Evet, bugün Devlet-i Aliye-i Osmaniye'yi Avrupa'nın ve dünyanın ve tüm kıtaların 7 cihanın tek hakim yapacağız. Onun için geldik buraya. Hemen ekonomi büyümesine 5, vergi gelirine 5, araştırmaya da 6 veriyoruz. Bizans'ı almadan önce anam. Bizans'ı almadan önce hemen bir Candaroğulları Beyliği'ne gideceğiz. Biraz hızlı bir giriş yaptım. Ölçüslerden herkese merhaba. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nu dünyanın en büyük gücü yapacağız. O sırada asimilasyonlarımızı yapalım. Ve savaşın çıkmasını elimizden geldiğince engellemek için. Çünkü ekonomimizde şu an bir para yok. Ve kasamızda bir para yok. Kabul eder etmez onun bileceği iş. Tamam, kabul etmiyorsan diye ben seni alacağım. Yani gerekirse borç çekeceğim ama İstanbul'un Osmanlı'ya katılması lazım abi. Alttaki toprak bizim için önemli değil de bu topraklar bizim için önemli. Yani Bizans bize saldırmadan biz ona saldırıp bir şok yaratabiliriz ama benim bu saldıracağım 4000 orduyu da ittirir. Ben şöyle Edirne'den de bir ordu çıkarıyorum. Maksat şimdi şu 3000'lik orduyu da oraya göndereceğim. İlk saldırıyı biz yapalım. Biraz da kasada para olsun. Şöyle bir 7000-8000 civarı. Birazcık kredi alacağız. Faizlerimiz artacak ama bir 3 tane kredi aldım. 4 tane kredi aldım. Şimdi ben Bizans'a giriyorum. 15 tur varmış. O çektiğimiz paranın da zaten bir kısmı gidiyor. O zaman ben direkt şurada birazcık daha ordu basayım. Hatta Bursa'da da ordu basayım şöyle. Tamam, hazırlandık. Şimdi aslında kale falan yapıp savunmaya çekilebilirdik ama o kadar paramız olmadığından dolayı şu an savunmaya çekilemiyoruz. Ekonomi çöktü şu an. Mobil versiyonu biraz kastığı için böyle sıkıntı yaratıyor ama bu kadar doğru da basmamışsındır, evet.
Bakın mesela 1900'lük orduya hiç kale male yokken 2300'e aldığınız zaman alabiliyorsunuz ama kale yaparsanız ya da rakipte kale varsa alamıyorsunuz. Onun için savunmalarda buna dikkat edin. Mesela şu an para yok. Vasal yapabiliyor muyum direkt? Hani vasal yapıp sonra şu an elimizde para olmadığı için bir şey gerçi. Liman nerede var liman? Hiçbir yerde liman yok abi. Şuradan bir liman yap ilk başta Fethiye'ye. Çünkü Fethiye'nin nüfusu her yerde fazla, her şeyde. Her senaryoda fazla olduğu için. Tam 2800'lük bir ordu fazlasıyla yetecektir. İlk başta Kalamata'ya çıkalım ki adamın... Ama yeter be. Kaçlık ordu basayım ama tövbe tövbe seni yenmek için. Al 2400'lük bir ordu burada. Hayır, normalde ben bu kadar yani Bizans'a karşı zorlanmazdım. Bu sefer bayağı zorlandım. Mobile de alışık değilim oynamaya. Çık hemen şuraya. Tamam, artık yetecektir bununla bize. Bu ordu bize. Tamam, yetti. Evet, birazcık uzun bir savaş sürse de eninde sonunda Bizans'ı tamamıyla atmayı başardık. Hemen barış anlaşmamızı da yapalım ve tüm Avrupa'ya kimin gerçek, yani kimin süper güç olduğunu gösterelim. Daha oraya sınırımız yok. Orduyu dağıt o zaman, boşu boşuna ekonomiyi zorlamasın. O sırada bizle ilişki geliştirmek isteyen bir Ramazanoğlu Beyliği ve Trabzon İmparatorluğu var. Onlarla da ilişkilerimizi geliştirelim.
Birazcık para biriktirdikten sonra şu Candaroğlu Beyliği, Trabzon İmparatorluğu ve şuradaki Atina Dükkalığında yiyip en azından bölgesel olarak kendimizi güçlendirip sonrasında da bölümü bitireceğim ama Litvanya ile bir barış. İşte ben bunu sevmiyorum abi ya. Barış yapalım yani. Daha yeni bir videoya başlamışım. Sen bana burada savaş ilan ediyorsun yani. Bana oradan gelemesin diye bir sınır oluşturdum. Ya biz ondan daha güçlüyüz de yani. Ben şu an uğraşmak istemiyorum onunla. Şöyle bir şey yapsak, bir ticaret talep et. Diğer tabii kabul ederlerse biz ikimiz yani kendi elimizle bir 3 tane büyük güç yaratmış olacağız ama onlar zaten birbirlerine girerler ileride. Herkes kabul etti ama kimse savaşa girmedi. Vallahi şu savaşı bir durdurabilirsem ben de kendi fetihlerime gideceğim ama o zaman şöyle bir şey yapacağız o zaman. Edirne'de bir ordu basacağız. Dandik bir ordu basıp adamın üzerine gideceğiz. Çünkü bizim o üzerimize gelmiyor. Evet, şöyle bir saldırıyla bir ilk yere biz bir çıkalım. Şimdi barış isteyelim. Kabul etmiyor. Hep savaş bizi uğraştıracak gibi. O zaman ben bu bölümü burada bir fetih ve bir bitmeyen savaşla bitireyim. Hadi para da istemiyorum, toprak da istemiyorum. Şimdi bir barış mı? Şimdi bir barış. Neyse en azından şöyle bir ülkeyi daha kendi altımıza alalım. Kendi himayemiz altına. Ben oradan sonra bölümü bitireyim.
İlk atak. İlk atak Çandaroğlu Beyliği'nden geldi ve çok zorlanmadan onlar da bitti. Evet, o zaman şimdilik benden bu kadar. Bu uzun savaş ve iki tane ülkeyi fethettik. İlk bölümde Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü yavaş yavaş Avrupa'ya göstermeye başlıyoruz ama Litvanya Dük Yılı'yla ben şu an savaşmak istemiyorum. Hani genel olarak ben uğraşmak istemiyorum. Yoksa ben bu adamla uğraşırım. Yapacak bir şey yok. Birimizden birisinin ekonomisi çökünceye kadar bu savaş devam edecek. O zaman şimdilik benden bu kadar. Evet, İstanbul'a çıkıyor bu arada. Ordumu bastım hemen. Ama kendisi kaşınır. Benim ekonomim şu an iyi. Kendisini sürekli nüfus kaybedecek. Ben sürekli barış göndereceğim. Eğer kabul etmediği takdirde de gireceğim. Bekliyorum ama biraz daha ekonomisinin kötüleşmesine. Sonra direkt ben kendim gireceğim zaten. Üs olarak da Kırım'ı kendimize dost edinebiliriz. O zaman benden bu kadar. İki tane ülkeyi fethettik. Bir tane de yine tekrarlıyorum. Bitmesi birazcık uzun sürecek. Sinir bozucu bir savaşa girdik ama bu savaş bizi zorlamayacak. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.